Gaziantep'in en prestijli ve karlı yatırım projesi İkonova. Sadece yüzde bir peşinatla dairenizi seçin, ilk ödemenizi Temmuz iki bin on yedide yapın. Aralık iki bin on yedide evinize taşının.
İkonova'da yaşam başlıyor.
Antalya'da hal kapılarını kapatarak hal esnafına ve komisyoncuları hedef alan eylem yapan domates üreticilerine Gaziantep Sebze ve Meyve halindeki komisyoncular tepki gösterdi. C H P Gaziantep İl Başkanı Hayri Sucu, partisinin Antalya Milletvekili Devrim Kök'ün de desteklediği domates üreticilerinin yaptığı eylemde komisyoncuların vurguncu ve hırsız olarak gösterildiğini söyledi.
seksen kuruş domates al, şeyden alınmış, yerinden alınmış bir lira. Müşteri yok. Buradakiler hepsi esnaf, çalışan. Müşteri yok. bir liraya. Şimdi bu işte bir arada bir götüren var. Üretici rezil. Komisyoncu olarak, tüccar olarak biz reziliz. Tüketici çok pahalıya yiyor. Ama neyse bu aradaki götüreni bulunsun istiyoruz. Bizim en doğal hakkımız bunu Allah için. Birisi çıksın, kamyona binsin, Antalya'dan nereye gidiyorsa gitsin, oradan alan adamı da gitsin pazarda mı buluyor, marketten mi buluyor? Bunun fiyatını, kimin bu işi, bu işten rant götürdüğünü ortaya çıkarsın. Birisi Allah için bunu yapsın. Şimdi Antalya'da yapılan eylemde hep komisyoncular vurguncu, hırsız, pahalı, pa, bütün pahalılığı Türkiye'nin e, sorun Türk milletine e, kim pahalılık yaratıyor derseniz komisyoncu diyor hemen. İlk taş bize. Hayır kardeşim, biz değiliz. Biz sözümüzün arkasındayız esnaf olarak, esnaf grubu olarak. Biz bu işten hiçbir şey götüremiyoruz. Ama mesleğimiz olmuş. otuz beş kırk seneden beri ben bu işi yapıyorum. Benim başka bir mesleğim yok. Onun için acizlikten yapıyoruz biz bu işi. Saat ikide kalkıyor bu çocuklar. Bu esnaf saat ikide gece kalkıyor, yollara düşüyor. İtler yatarken bu insanlar burada. Ağrı çağrı söylüyoruz. Ben on altı yıldan beri halde komisyoncuların dernek başkanıyım. Federasyonun da yönetim kurulu üyesiyim. Bunun için gitmediğimiz daha kalmadı. Eskiden bu domatesin bakkal veya market pazarcı satarken faturası olurdu. Faturasının üstüne bunu bir liraya alırdı pazarcı, marketçi bin üç yüz liraya satardı. Ama şimdi iki bin üç yüz liraya satsa kimse bir şey demiyor. Bu şeyin e, denetimi yok. Türkiye serbest, serbest piyasa ekonomisine geçtikten sonra kesinlikle bu olayın içinde bir rant götüren var. Ama bunu tespit etmek sizin göreviniz.
Bunu tespit etmek hükümetin görevi. Bizim bakanlığımızın görevi. Bunu bulsunlar. Bu hırsız bulunsun. Biz hırsız değiliz. Biz emekçiyiz. Gece hangi esnaf grubu saat ikide kalkıp da iş yerine geliyorsa bu Türkiye'ye bağırı çağrı söylüyorum. Gelsinler, göstersinler bana. Bu kadar emek veriyoruz. Biz tedarikçiyiz. Bu kadar emek veriyoruz. Bedavaya çalışıyoruz. Bedavaya, ama adımız biz rant götürüyor oluyor. Bu işi düzeltmeliler. Bu işi bakanlık bu işe el koymalı. Ya gelsin bakan ya hale kaç paraya sattığımı görsün. Gitsin bir markete girsin. Orada kaç paraya satılıyor onu da görsün. Haksız mıyım? Evet. E, al hayırlı olsun. Al. altı yüz lira domates.
Başkana katılıyoruz valla. Doğru söylüyor.
altı yüz. Ya şimdi vatandaş, sen de ev sahibisin. Her şey, her gün bir şey alırsın. Yani her şey gidiyor, gitmiyor, satılmıyor. Satış yok yani. Bizim, biz fiyatı, borsadır burası. Fiyatı kendimiz, ben şu domatesi iki liraya satmak istedim, bir tane satamam. Burada arz talep oluşturur fiyatı. Bu, bu tüketici bu malı her zaman çok pahalıya yiyor. Katılıyorum ama biz değiliz. Onun suçlusu bulunmalı.